Merhabalar. Gebelikte şeker testi yapalım mı? Evet, en sık sorulan sorulardan biri. Üzerinde son yıllarda çok tartışma oldu. Yapalım, ben yapalım diyorum. Bunun çeşitleri var. 50 gramı var, 75 gramı var, 100 gramı var. Ben genelde kendi kliniğimde 50 gram testini uygun buluyorum ve buradaki sonuçlara göre gebelerimi yönlendiriyorum. Şimdi gebelik şekerini tespit etmemizin ne önemi var? Biz baştan diyetimizle başlasak ve test yaptırmadan devam etsek olur mu? Tabii siz hayatınızda karbonhidratlara çok az yer veriyor, genel olarak ketojenik besleniyor, sebzeye, işte proteine ağırlık veriyorsanız bu çok güzel bir şey ama gebelik döneminde plasenta nedeniyle insülin direnciniz artacaktır. Ve siz aslında ben kontrol ediyorum deseniz de benim çoğu gebemden gözlemlediğim bunun ucu bir yerlerde kaçabiliyor. Eğer ciddi bir tahlil sonucu olup da size şekerinizi kanıtlamadıysa. Şimdi bu test genelde 24-28 haftalar civarında yapıyoruz. 24'e ne kadar yakınsa o kadar iyi oluyor. Böylelikle bir problem varsa erken önlem almış oluyoruz. Sizin aslında 50 gram testinde alacağınız şeker yaklaşık işte 3 dilim baklava ve ne bileyim bir profiterol, işte bir spangle kadar. Bunu normalde yiyip 50 gram testine mesafeli durmanızı ben anlamlı bulmuyorum. Bu test güvenli bir test. Size ya da bebeğinize herhangi bir zararı yok. Çünkü bu tatlıyı siz zaten başka yiyeceklerle alıyorsunuz. Ya da makarna yiyerek, mantı yiyerek bu kadar 50 gram kadar karbonhidratı, şekeri vücudunuza zaten almış oluyorsunuz. Burada amacımız size standart bir miktar verip vücudunuzun tepkisini ölçmek. Peki gebelik şekeri varsa ne olur? Bebeğiniz şu anda anne karnında daha henüz dış dünyaya gelecek şekilde değil, kendini dizayn ediyor. Onun ortamında eğer fazla şeker varsa kendini fazla şekere göre dizayn ediyor. Ve biz bunu tespit edemezsek o zaman çıktığında aynı yüksek şekeri bulamayacağı için, çünkü kordon kesilmiş olacak, direkt bir kan akışı olmayacak bebeğe, bebeğin şekeri çok düşebiliyor ve bu nöbet geçirmesine de neden olabilir. Ya da kalp kası kalınlaşabilir. Başka nörolojik problemler ortaya çıkabilir. Akciğeri doğumda yeterince gelişmemiş olabilir eğer gebelik şekerine maruz kaldıysa bu bebek. O yüzden tespit edelim ve ona göre önlemimizi alalım. Beraber bu yolu sağlıkla bitirelim. Sağlıklı kavuşmanız dileğimle. Hoşça kalın.